Prenseslerim de. Ablacığım. Sen niye senin? Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ olun, teşekkür ederim. Kardeş merhaba, iyisin. Sen küçük dayı.
Gönder aldım geldim aldım.
Ne var yok, iyisin? Allah razı olsun. Nasılsın abi? İyisin? Ne var yok? İyisiniz.
Araba geldi. Kırmızı olmazsa siyah olsun dedik.
Allah razı olsun.
Yapacak bir şey yok.
Merhaba bacım, nasılsınız? Merhaba ablacığım, iyisiniz? Nasılsınız efendim, iyi misiniz?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sayın İlçe Başkanım, çok değerli Sarı Mahallesi eşrafı, değerli meclis üyelerim, kıymetli çalışma arkadaşlarım, eski dönemde görev yapmış olan değerli muhtarlarım, halen görev yapmakta olan sayın muhtarım, çıktığımız günden bu tarafa her zaman bizlerle beraber olup bizlerle yol yürüyen, bizlere destek veren Kadir Şinas Sarımazı'nın kıymetli hanımefendileri, beyefendileri, tertiplemiş olduğumuz bugünkü bu iftar programına teşriflerinizden dolayı hepinize şahsım adına, kurumum adına teşekkür eder, şükranlarımı sunarım. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Her zaman bizlerle beraber olup, her zaman bizlerle dualarınızı paylaştınız. Allah sizlerden razı olsun. Bizler de seçildiğimiz günden bu tarafa her zaman acılarınızı acımız, sevinçlerinizi sevincimiz olarak bildik ve belediye olarak paylaşmaya devam ediyoruz. Bizzat biz bulunmaya çalışıyoruz. Bulunamadığımız anlarda da bizim adımıza sizlerle beraber mutlu gününüzü, acı gününüzü paylaşan her zaman bir yetkili arkadaşlarımız olmuştur. Ve bundan sonraki süreçte de Allah'ın izniyle olmaya devam edecektir. Yine en güzel hasletlerimizden birisi olan Ramazan ayındaki bu birlikteliğimizi yine devam ettiriyoruz. Seçildiğimizde geçen sene tertiplemiştik burada hatırlarsanız Yine burada, bu güzide mekanda ama hepsinden önemlisi burayı anlamlandıran siz güzel hanımefendilerle, beyefendilerle beraberiz. Ben hepinize teşekkür ediyorum. Çok fazla kelam söylemek istemiyorum. Buraya nutuk atmaya da gelmedik. Bildiğiniz gibi Ramazan ayının başı rahmet, ortası mağfiret, sonu ise cehennemden kurtuluştur. İnşallah bu ayın anlamına, bu ayın manasını ifade eden bu sözlerden ziyadesiyle şahsımız faydalanır, ailemiz faydalanır, semtimiz faydalanır, milletimiz faydalanır diyorum. İnşallah Ceyhan Belediyesi olarak hizmetlerimizi yapmaya devam edeceğiz. Ben muhtarımla istişare ettim ve muhtarımız Allah razı olsun her zaman buranın bir sıkıntısı olduğunda bizi yakinen bilgilendiriyor, paylaşıyor. Ses düzeniyle ilgili bir sıkıntı varmış. Bizim arkadaşları görevlendirdik, yapmışlar ama yine çıkmış. İnşallah o giderilecek ve Allah nasip ederse buranın eksik kalan yollarını da inşallah en kısa sürede tamamlayacağımızı da ifade etmek istiyorum değerli Sarımazlılar. Tekrar hepinize katılımınızdan dolayı, katkınızdan dolayı, teşviklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Dualarınızı ne olursunuz esirgemeyin. Dualarınıza her zamandan çok daha ihtiyacımız olduğunu belirtmek istiyorum. Ve bugün bu alanı dolduran en az 1000 kişiye de, en az 1000 Sarımazılı Mahallesi hemşerilerime de tekrar teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize şimdiden tuttuğunuz orucun kabul olmasını Rabbil Alem'den niyaz ediyorum. Ve tutacağımız orucun da ecir ve sevabını Rabbil Alem'inden fazla olmasını da niyaz ediyorum. Teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun, var olun. Allah hepinizden razı olsun. Ayağınıza sağlık. Ayağınıza sağlık. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet olun. İnşallah. İnşallah. Nereden buldun onu? Var mı arabada? Ver hadi bakalım. Hayırlı olsun de. Gelsin bir alalım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Gel bakalım gel.
Şöyle bir müsaade eder misiniz?
Gel.
Siz mi annesi?
Ya. Ya. Ya bak bakalım. Ya maşallah maşallah. Allah Allah bağışlasın.
Bebek arabası istiyorlarmış.
Evet, bebek arabasını da size özel gönderelim artık. O da benden. Bu normal kurumdan. Tamam Kübra Hanım. Sen şey yaparsın.
Tamam, onun şimdi numarasını alırım.
Numarasını alsın. Hayırlı olsun. Allah'ın analı babalı büyüsün.
Nihal'cim.